Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle ders kitabımızdan alıştırmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Sizlerden de aynı şekilde kitaplarınızı açmanızı ve benimle beraber takip etmenizi isteyeceğim. Aynı şekilde üstlerini doldurmanızı. Şimdi hep beraber 133. sayfadan devam edeceğiz. Öncelikle bu sayfada benden ne istemiş? Yukarıda bana kelimeler vermiş, 8. ünitenin işlediğimiz kelimelerinden ve bunları aşağıya yerleştirmemi istemiş. Öncelikle tek tek buradaki kelimelerimize bir bakalım. Roller skating. Roller skating neydi? Patenle kayma. Table tennis. Table tennis ise masa tenisi demekti. Skipping rope, ip atlamak. Ice skating, buz pateni yapmak. Soccer ya da futbol, her ikisi de futbol anlamına geliyordu. Climb a wall, duvara tırmanmak. Jogging, tempolu bir şekilde yürüyüştü. Riding a horse, ata binmek. Skateboarding, kaykayla kaymak. Gymnastics ise jimnastik demekti. O halde tek tek alttaki resimlere bakarak boşluklara ne geleceğini hep beraber bulalım. Birincide I can play diye başlamış. Bana resimde ne göstermiş? Futbol oynayan birini göstermiş. O halde buraya ne yazacağım? Soccer. Soccer'ı eledim. Futbolda yine aynı şekilde olabilirdi eğer yukarıda verilmiş olsaydı. Yan tarafa baktım. I can play soccer and burada ne yapıyor? Masa tenisi oynuyor. O halde buraya table tennis yazıyorum. Table tenisi de eledim yukarıda. But I can't. Ama ne yapamıyorum? Bakalım. Burada neyi göstermiş bana resimde? Duvara tırmanmayı. Duvara tırmanmada neydi? Climb a wall. Yani ne demiş olduk cümlede? Ben futbol oynayabilir ve tenis oynayabilirim. Ancak duvara tırmanamam. Şimdi ikinciye baktık. İkinci de resimde ne göstermiş? Ata binen birini göstermiş. O halde ne diyeceğim? I like riding a horse. Bu da gitti. And ve buradaki resimde ne yapıyorlar? Buz pateni yapıyorlar. O halde buz patenini buraya yazıyorum. Ice skating şeklinde. 3'e baktık. My favorite fitness activity is. En sevdiğim fitness aktivitesi. Baktım resme, ip atlayan birini görüyorum. O halde buraya skipping rope diyorum. I enjoy. Burada ne yapıyor? Tempolu bir yürüyüş yapıyor. O halde tempolu yürüyüşe de biz ne diyorduk? Jogging. Dördüncüden devam ediyoruz. I dislike doing. Burada ne yapıyorlar? Jimnastik yapıyorlar. O halde ne diyeceğim? Gymnastics. Cümlemde nasıl oldu? Dislike neydi? Sevmemek, hoşlanmamak. Jimnastik yapmaktan hoşlanmam bence zor demiş. I think it is difficult. Şimdi beşinciye baktık. Beşincideki resimde burada ne görüyorum? Patenle kayan birini görüyorum. Patenle kaymak neydi? Roller skating.
Roller skating is my favorite leisure activity. Leisure activity ne demekti? Boş zaman aktivitesi demekti. Benim en sevdiğim boş zaman aktivitesi patenle kaymaktır demiş olduk. Altıya baktık. Let's go demiş. Burada ne yapıyor? Kaykayla kayan birini görüyoruz. O halde buraya da ne diyeceğim? Skateboarding. Hadi okuldan sonra kaykayla kaymaya gidelim diyor. O halde geldik sayfa 134'e. Şimdi burada ne yapacağız? Burada bana tabloya göre 3 tane spor dalı vermiş. Ben bu spor dallarına şimdi tek tek bakıyorum. Soccer. Soccer neydi? Futbol demekti. Equipment. Malzemelerim neler futbolu oynamak için? A ball demiş. A ball, bir tane topa ihtiyacım var demek ki. Malzemem bir adet top. Number of players. Player hem oyuncu hem sporcu anlamına geliyordu. Kaç oyuncuyla oynanıyormuş futbol? 11 players in each team. Her bir takımda 11 oyuncu demiş. Rules, kuralları ise neymiş bakalım. Kick the ball with your feet. Ayağınla topa vurmak. Kuralımız da buymuş. Geldik tenise. Tenisin equipment yani malzemeleri neymiş? Two rackets and a small ball. İki raket ve küçük bir top. Number of players yani oyuncu sayısına bakalım. Kaç kişiyle oynanıyormuş? Two players. İki kişiyle oynanıyormuş. Rules, kurallarına baktık. Hit the ball with your racket. Raketinle topa vurmakmış kuralı da. Bir de basketbola bakalım. Basketbolun malzemesi neymiş? Bir adet top. Number of players, oyuncu sayısı 5 players in each team. Her bir takımda 5 oyuncu demiş. Rules'a bakalım. Kuralları ise hit the ball with your hands. Topa ellerinle vurmakmış kuralı da. O zaman 4A bölümünde ne demiş bana? Look at the chart and fill in the blanks. Tabloya bak ve boşlukları doldur demiş. O halde hemen başlayalım. My name is Jeremy. Benim ismim Jeremy. I am from Spain. İspanyalıyım. My favorite sport is deyip bana bir boşluk vermiş. Şimdi bu boşluğu paragrafın devamından bulacağım. In this game we shouldn't use our feet. Bu oyunda ayaklarımızı kullanmamalıyız diyor. O halde zaten direkt ben futbolu elemiş oldum. Devam ediyorum. We must hit the ball with our hands. Topa ellerimizle vurmalıyız diyor. Ellerimizle vurmamız gereken spor, ellerimizle topa vurmamız gereken spor hangisiydi? Basketboldu. O halde buraya Jeremy'nin en sevdiği spor olarak basketbolu yazıyorum. Şimdi devam ediyorum. We need two teams with players in each. Her bir takımda kaç oyuncu olması gerektiğini yazacağım. Kaç oyuncu olması gerekiyordu tabloya göre basketbolda? 5 oyuncu olması gerekiyordu her bir takımda. O halde buraya 5 yazıyorum.
We need two teams with five players in each. I'm in the school team. Ben okul takımındayım demiş. Şimdi gelelim ikinci paragrafa. Hello there, I am Candy. I like playing. Şimdi ne yapmayı, hangi sporu yapmayı sevdiğini bulacağız. Tabii bunu nereden anlayacağız? Paragrafın kalanından. We need two rackets and a small ball for this game. Bu oyun için neye ihtiyacım varmış? İki rakete ve küçük bir topa. O halde elimde ne kaldı? Futbol ve tenis kaldı. Futbol ya da tenisten hangisini getireceğim ben buraya? Tenisi getireceğim. Devam ediyorum. Don't touch the ball. Topa dokunma. You must use your to hit the ball. Topa vurmak için neyimizi kullanmamız gerekiyor teniste? Raketimizi kullanmamız gerekiyor. O halde buraya racket yazdım. To hit the ball. This game is for two players. Bu oyun iki oyuncu için. I play this game with my friends every weekend. Her hafta sonu ben bu oyunu arkadaşlarımla oynuyorum. My favorite player is Serena Williams. En sevdiğim sporcu ise Serena Williams demiş. Üçüncü paragrafımıza baktık. Hi, I am Adam. I enjoy playing. Yine aynı şekilde ne yapacağım? En sevdiği sporu paragrafın kalanına göre bulacağım. I think it is a great game. Bence bu harika bir oyun. We need a ball and two teams with 11 players in each for this game. Bu oyun için neye ihtiyacım varmış? Bir topa, iki tane takıma ve iki takımda ne olması gerekiyormuş? 11 oyuncu olması gerekiyormuş her bir takımda. O zaman bunu hangi spor olduğunu söyleyebilirim. Futbol ya da yukarıda verildiği üzere soccer olduğunu söyleyebilirim. Devam ediyorum. We must hit the ball with our. Topa neyle vurmalıyız? Ayaklarımızla vurmalıyız bu sporda. O halde buraya feet yazıyorum. My favorite player is Messi. En sevdiğim sporcu ise Messi demiş. O halde şimdi yan tarafa geçiyoruz bir sonraki sayfaya. Şimdi burada benden ne istiyor? 1, 2, 3 diye 3 tane bana spor dalı göstermiş ve bu sporların İngilizcelerini altlarına yazmamı istemiş. Birinciye baktım. Birincisi hangi spor? Tenis. O halde buraya İngilizcesini yazdım. İkiye baktım. İkinci de hangi sporu yapıyor? Basketbol. O halde onu da buraya yazdım. Üçüncü de ise ne yapıyor? Futbol oynuyor. Yani futbol ya da soccer diyorum üçüncüsüne de. Şimdi geldik alttaki sorularımıza. Yan taraftaki paragraflara bakarak cevaplayacağız biz bu soruları. O halde bakalım. Birinci sorumuz neymiş? What is Jeremy's favorite sport? Jeremy benim İlk paragrafımı oluşturan kişiydi. İlk paragrafta okuduğum kişiydi. O halde Jeremy'nin en sevdiği spor neydi? Jeremy'nin en sevdiği spor basketboldu. O halde ne diyeceğim? Ya Jeremy's favorite sport diye başlayacağım ya da kısaca it is diyeceğim ve sporun ismini yazacağım. It is basketball ya da Jeremy's favorite sport is basketball şeklinde de uzun halini yazabilirdim. İkiye baktık. What equipment? Equipment araç, gereç ya da malzeme demekti. Do you need for tennis? Tenis için hangi malzemelere ihtiyacın var? Ne demiştik? İki rakete ve küçük bir topa ihtiyacımız var demiştik. O halde do you need diye sorduğuna göre I need diye cevap verebilirim. I need two rackets, iki rakete and a small ball ve küçük bir topa. I need two rackets and a small ball for tennis diyebilirim. Üçe baktık. What is the rule of basketball? Basketbolun kuralı nedir diye sormuş. Basketbolun kuralı neydi? Topa elle vurmaktı. O halde ne diyebilirim? You must diye başlayabilirim. Çünkü neyden, bir kuraldan bahsediyorum. O halde must yapısını kullanabilirim burada. You must hit the ball with your hands. Topa ellerinle vurmalısın. Dörde baktık. What does Candy like playing? Candy neyi oynamayı seviyordu? Candy tenis oynamayı seviyordu. O halde Candy likes diyorum. Çünkü he, she, it öznelerinde ben fiilime s takısı getiriyordum. Candy likes playing tennis şeklinde cevap veriyorum. Candy tenis oynamayı seviyor. Geçtik 5'e. Who is Adam's favorite player? Adam'ın en sevdiği sporcu ya da en sevdiği oyuncu kim diye sormuş. Adam 3. paragraftaki kişiydi ve en sevdiği sporcu kimdi? Messi'ydi. O halde nasıl cevap veriyorum? Messi is his ya da Adam's favorite player. Messi onun en sevdiği sporcu ya da oyuncu. Son sorumuza baktık. How many players? How many kaç tane demek arkadaşlar. How many players do you need to play tennis? Tenis oynamak için kaç oyuncuya ihtiyacın var diye sormuş. Kaç oyuncuya ihtiyacımız var teniste? İki oyuncuya ihtiyacımız var. Yani two players diyebilirim.
Geçtik öbür sayfamıza. Bir sonraki sayfada bana test soruları vermiş. O halde tablo yorumlama sorusu yapacağız aslında hep beraber. Şimdi bakalım. Burada 4 tane sporumuz var. 4 tane de burada isim var. Yani 4 kişi var. Kimin neyi sevip sevmediği de tabloda gösterilmiş. O halde cevaplarını ben tabloya bakarak bulacağım. Birinci soru. Birinci soru Judy ile başlamış. O halde Judy'ye baktım. Judy için hangi sporları sevip hangileri sevmediğini söyleyebilirim. İlkinde doğa yürüyüşü yapan biri var. Judy doğa yürüyüşünü seviyor mu? Hayır, sevmiyor. Karateyi seviyor mu? Evet, karateyi seviyor. Diğerleri için zaten herhangi bir bilgi verilmemiş. O halde bu soruyu bu iki bilgiye dayanarak çözelim. Bire baktık. Judy hates doing karate. Karate yapmaktan nefret eder diyor. Ama baktığımızda tabloda sevdiğini görüyorum. O halde A şıkkını eledim. B'ye bakıyorum. Enjoy swimming. Yüzmeyi sever, yüzmekten hoşlanır diyor. Ancak bana yüzmeyle alakalı hiçbir bilgi vermemiş Judy'ye dair. O halde ben B şıkkını da aynı şekilde eliyorum. C'ye baktım. Dislikes going hiking. Hiking kısmı hangisi? İlk kısım, yani doğa yürüyüşü kısmı. Judy dislikes going hiking. Dislike neydi? Sevmemek, hoşlanmamak demekti. Doğa yürüyüşüne gitmekten hoşlanmaz diyebilir miyim tabloya göre? Evet, diyebilirim. Bu bir kalsın. Bir de D'ye bakalım. Judy loves playing table tennis. Judy masa tenisi oynamayı sever diyor. Ancak baktığım zaman Judy'nin masa tenisine dair herhangi bir düşüncesini bana vermediği için tabloda buna da ulaşamam. Yani D'yi de eledim. Cevabım C kaldı. 2'ye baktık. Sam and Ellie. Bu kez Sam ve Ellie'ye göre cevaplayacağım. Şimdi Sam'e bir bakalım. Sam doğa yürüyüşünü seviyor mu? Hayır, sevmiyor. Ancak Ellie seviyor mu? Evet, seviyor. Soru bu ikisini beraber ele aldığına göre ikisinin ya beraberce sevdiği ya da beraberce sevmediği bir şey üzerinden gitmem lazım. Hiking üzerinden gidemedim. Karateye baktım. Sam'in herhangi bir düşüncesi yok. Ellie'nin herhangi bir bilgisi yok. O yüzden bunun hakkında bir şey diyemeyeceğim. Masa tenisine baktım. Sam'in yine herhangi bir şeyi yok. Ellie'nin ise sevmediğini görüyorum tabloya göre. Swimming'e baktım, yani yüzmeye. Sam evet yüzmeyi seviyormuş. Ellie de aynı şekilde seviyormuş. O zaman muhtemelen cevabım buradan çıkacak. Bir bakalım ikinciye. Sam and Ellie enjoy going hiking. Yürüyüşe gitmeyi, doğa yürüyüşüne gitmeyi severler demiş. Ancak baktığım zaman Sam'in sevmediğini görüyorum. O halde A gitti. Bir de ortak bir şey bulmam gerekiyor. B'ye baktım. Sam and Ellie don't like doing karate. Karate yapmaktan hoşlanmazlar demiş. Ancak ikisinde de böyle bir bilgi yok. O halde B'yi de attım. C'ye baktım.
Sam and Ellie hate playing table tennis. Masa tenisi oynamaktan nefret ederler demiş. Evet, Ellie için nefret ettiğini söyleyebiliriz ama Sam için herhangi bir bilgim olmadığından ben C'yi de söyleyemem. D'de ne diyor? Sam and Ellie love swimming. Yüzmeyi sever diyor. Her ikisi de seviyor mu? Evet, seviyor. O halde cevabım Denizli. Şimdi geldik üçüncü soruya. Dislikes playing table tennis. Dislike sevmemek, hoşlanmamaktı. Masa tenisinden hoşlanmayan kişiyi bulacağız şimdi. Masa tenisi kısmım benim burası. Hoşlanmayan bir tek kim var? Baktığım zaman Ellie var. O halde cevabım Adana olacak. Geldik dördüncüye. Which one is true about the table? Hangisi tabloya göre doğrudur diyor. Şıklara tek tek bakıyorum. Sam enjoys hiking. Sam doğa yürüyüşünü sever diyor. Doğru mu? Baktım tabloya. Hayır, değil. Çünkü çarpı işareti konmuş tabloda. B'ye baktım. Judy and Ellie love playing tennis. Judy ve Ellie'ye baktım bu kez. Playing tennis demiş. Baktığım zaman Judy herhangi bir bilgi vermemiş. Ellie ise sevmediğini söylemiş. O halde B şıkkının doğru olduğunu söyleyemem. Bu da gitti. C'ye baktım. Judy's favorite activity is hiking. Judy'nin en sevdiği aktivite doğa yürüyüşü demiş. Ancak baktığım zaman Judy doğa yürüyüşünü sevmiyor. O halde C şıkkını da eledim. D'ye baktım. Terry hates doing karate. Terry karate yapmaktan nefret eder demiş. Baktım, evet, Terry'nin hoşlanmadığını tablodan görüyorum. O halde yalnızca bunu söyleyebilirim. Geçtik alt kısma. Ne demiş bize? Complete the sentence according to the table. Tabloya bakarak buradaki cümleleri tamamlayacağız. Judy likes demiş. İlk önce Judy'nin like neydi? Sevmek, hoşlanmak demekti. O halde Judy'nin sevdiği şeylere bir göz atalım. Baktık, Judy neyi seviyor yalnızca? Karateyi. O halde Judy likes karate de diyebilirim. Judy likes doing karate de diyebilirim. Judy karate yapmaktan hoşlanır. But she doesn't like. Ama neyden hoşlanmaz? Doesn't like sevmemek, hoşlanmamak demekti. Neyden hoşlanmadığına bakıyorum. Hiking'den hoşlanmıyormuş. Yani but she doesn't like hiking de diyebilirim yalnızca. Ya da ne diyebilirim? Going hiking, yürüyüşe gitmeyi de diyebilirim aynı şekilde. Neden hep bunlara ing takıları getiriyorum? Çünkü ilk dönem görmüştük, hatırlarsınız. Like, love, don't like, doesn't like, dislike gibi fiillerden sonra gelen fiilleri ben ing takısıyla kullanıyordum. Bu sebeple ben buralara yine ing takısı getiriyorum. Geçtik ikinciye. Sam likes. Sam'in sevdiği şeylere bakıyoruz. Sam'in sevdiği şey ne? Yüzme. O halde direkt buraya swimming diyorum. İlk kısma. Sam likes swimming but he doesn't like. Ama neyi sevmiyor Sam? Bakıyorum. Sam yürüyüşe gitmeyi sevmiyor. O halde but he doesn't like hiking de diyebilirim. Ya da Going hiking şeklinde de söyleyebilirim. 3'e baktık. Terry likes. Şimdi Terry'nin sevdiği kısmı, sevdiği şeye bakıyorum. Terry neyi seviyormuş? Masa tenisini. O halde masa tenisi oynamak diyebilirim. Yani playing table tennis, masa tenisi oynamayı sever. But dediğine göre olumsuz bir şey söyleyeceğim. Ama dediğine göre yani sevmediği bir şeyden bahsedeceğim şimdi Terry'nin. O halde Terry'nin baktım sevmediği şey ne? Karate. Ne diyebilirim? But she doesn't like karate ya da doing karate. Karate yapmaktan hoşlanmaz. Şimdi dörde bakalım.